20 Eylül 2018 Gödene'deyiz. Çukurca mahallesindeki Ayşe Hanım'ın bahçesinde. Şu güzelliğe bakın Rabbim ya. Şu üzümün güzelliğine bakın ya. Allah Allah. Kızıl üzüm mü, kırmızı üzüm mü bilemedim. Allah Allah. Şu güzelliğe bakın ya. Evet. Görüp yemek isteyenler gelecek, burada yiyecek sayın seyirciler. Bekliyoruz Gödene'ye. Bu güzelliklerden faydalanmak üzere. Rabbimin nimetlerinden Allah'a şükürler olsun. Hepinize iyi günler efendim.